Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü kutu açılımımız gördüğünüz gibi bir uyku tulumu arkadaşlar. Uyku tulumu alırken püf noktamız şu. Bakın şurada eksi on derece yazıyor ve sekiz derece yazıyor. Artıya fazla takılmayın. Eksiye takılın arkadaşlar. Eksi on dereceye kadar dayanıklı olsun. Gerisi hikaye. Şimdi bunun bir de açılışını gösterelim arkadaşlar. Uyku tulumumuzda yazıyor ki bir doksan beşe kadar içine girebilirsiniz. Şu şekil, bu bunun kılıfı. Şuradan sabitlenmiş. Çok basit. Şu şekil, şunu şöyle bu tarafa atıyoruz arkadaşlar. Bunu da buraya. Bakın gördüğünüz gibi. Çantası da çok güzel. Ayağınızı uyku tulumuna göre uzatın arkadaşlar. Hani laf var ya, ayağını yorganına göre uzat. Ayağını uyku tulumuna göre uzat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uyku tulumumuz bu şekilde. Siyah ve turuncu şeklinde. Eksi derece önemli arkadaşlar. Artı derecede de hiçbir sıkıntı yapmayın. Bildiğin battaniye şeklinde kullanabilirsiniz. Yani fermuarını kapatmazsınız. Olur size battaniye. Benim boyum bir seksen beş. bir doksan beşe kadar öneriyorlar. Şu şekil giriyoruz içine. Şöyle. Fermuar burada. Gayet basit. Burada dediğim gibi dikkat etmeniz gereken eksi sıcaklığa ne kadar dayanıklı. Artı sıcaklığa çok takılmayın. Bak, ayaklarım burada arkadaşlar. Gayet rahat. Kafası, kafa yapısında şu yok arkadaşlar. Yastık yok. Böyle de şeye döndük. Hanzo'nun bir videosu var ya. Altını benziyorlar kundaklıyormuş. Evet arkadaşlar, bu şekilde kendinizi saklayabiliyorsunuz. Ee, yanlarında payı var. Hani sırt üstü yatmada şu şekil. Hani ben sırt üstü yatamam, sağına soluna döneyim derseniz, çek bakayım sağa dönebiliyor muyum? Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde sağa da dönebiliyorsunuz. Solunuza da rahat bir şekilde dönebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama yastığı yok. Yanınıza bir yastık alın. Yastıksız yatamazsınız. Yani şuraya bir yastık lazım. Yani şunu biriktiririm de değil. Çünkü burası da düz. Öyle de bir yanı var.
Arkadaşlar şimdi ben bu uyku tulumunu size tavsiye eder miyim diye sorarsanız, yani eksi on dereceye kadar sıcak tutuyor. Eksi bir havada bunda yatabilirsiniz. Fiyatı uygun. Malzemesi her şeye yumuşacık. Zaten bu malzeme diğer e, uyku tulumlarında da aynısı var. Tavsiye ederim arkadaşlar. Burada fiyata odaklanın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoya da like bırakmayı unutmayınız. Kafanızda soru işaretleri kaldıysa yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hadi iyi geceler.